Güne bakışa yaklaşık bir 10 dakika sonra Covid-19'a ilişkin bir minik bağlantımız olacak. Dolayısıyla şimdiden o zaman keseceğimi söyleyerek şu Anayasa Mahkemesi'nden anayasal düzen uyarısı meselesini birazcık konuşalım istiyorum. Anayasa Mahkemesi Enis Berberoğlu hakkında verdiği ikinci hak ihlali kararı resmi gazetede yayınlandı. Anayasa Mahkemesi uyarı niteliğinde bir açıklama yaptı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok haklı bir değerlendirme bu. Haklı bir de açıklama. Çünkü şimdi diyoruz ya işte anayasa değişikliği tartışılıyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni anayasa yapalım gelin diyor. Ama hali hazırdaki anayasaya uyulmuyor demenin bir gerekçesi de bu. Yani Enis Berberoğlu kararı bir anayasa mahkemesi kararı ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre bu karara mahkemeler uymakla zorunlu. Değil mi? Öyle. Ancak ısrar ve inatla hala Enis Berberoğlu ile ilgili karar gerçekleştirilmedi ve uyulmadığı için ve bu da büyük bir tehlike. Herkes için tehlike yine. Yani herkesin çünkü hukuk güvencesi, hukuk güvenliğine gasptır bu. Yarın bir gün aynı şey benim için de yapılabilir, sizin için de, başkası için de. Dolayısıyla burada bu talep doğru yerinde. Umuyorum bir an önce bu telkin ve itirazlar yerinde görülüp bir an önce ilk derece mahkemeleri de kararlarını anayasa mahkemeleri, üst mahkemeleri olan anayasa mahkemesine uygun olarak verirler.
Siz anayasadan bir madde açtınız.
153. maddesi anayasanın tartışmaya açılmayacak kadar nettir, bağlayıcıdır, kesindir ve diğer mahkemeleri hiyerarşik anlamda da bağlar. İyi ama neyin nesidir bu gürültü, nedir bu patırtı? Ya da hani Anayasa Mahkemesi'nin bu açıklaması bile bir içtihat aslında. Yani niye tartışıyoruz? İkinci defa ihlal de verildi. Niye tartışıyoruz? Yani bir ağırlık koyması anlamında belki de doğru bir refleks olduğunu değerlendirebiliriz. Ama esas dananın kuyruğu nerede kopuyor? Dananın kuyruğu nerede kopuyor? Yani Berberoğlu kararı ve Enis Berberoğlu kararı hukuki kulvarları aslında siyasi mücadelenin bir katmanı, bir alanı, siyasi mücadele yaptığımız yerler olarak düşünmekten kaynaklanıyor. Ya hukuk kendi kulvarında, ben hanımefendiye bir haksızlık yapmışsam mahkemede tazmin eder. Ben size yapmışsam, siz bana yapmışsanız hukukun şeyi budur. Ama alıyorsunuz bunu bir siyasi mücadele olarak, bu böyle dedi, şu şöyle dedi, MİT tırları, efendim istihbarat sırrı nasıl bu kadar açık edilir, vatana ihanet vesaire. Anayasa Mahkemesi diyor ki ya burada seçme seçilme, kişi güvenliği, ihlaller var. Teknik de bir inceleme yapıyor, isabetli de bir inceleme. Ama siz bunu, bu denklemi Hukuk aleyhine çok muazzam şekilde bozuyorsunuz ve bir anarşi yaratıyorsunuz. Yani bunu yapmaya hakkınız yok. Hukuk kendi mecrasında hakkı teslim etmeli. Haksızlığa uğrayan vatandaşın uğrayacağı mahkeme salonudur. O teskin olmalı. Diğer türlü Enis Berberoğlu kararında olduğu gibi bir siyasi mücadeleyi ya da ta Cumhuriyet'in kurucu iradesini gelip tartışmanın, orada şeyi bozmanın, <clears throat> kulvarları bozmanın, yani Farabi'ye bir şey yapayım ama ne olur kızmayın. Erdemliler İttifakı'dır diyor. Yani hukuk düzenini yolunda.
Ben niye kızayım Mikail Bey?
Estağfurullah, biraz espri yapma hakkım olsun. Erdemliler İttifakı nasıl kurulur? Millet vatan coğrafyasında birlikte yaşayacağız ama erdemli yaşayacağız. Ha, bununla birlikte o zaman o tartışmaları açmazsınız. Hukuk kulvarlarını suistimal etmezsiniz, zehirlemezsiniz. Ya bir siyasi bir şey oluyor, 81 vilayeti dava açılsın. Zaten işimiz çok. O kadar çok ki iş. 1 milyon dosya hangi Avrupa ülkesinde bekliyor Yargıtay'da?
Sayın İlker Başbuğ için 81 yerde dava açılsın söyleminde.
30 bin, 40 bin. Mesela ya da en son hani valiler vesaire militan şu bu. Gerek yok bunlara. Hukuku bu sefer hangi reformu yaparsak yapalım tutmayan bir zemin haline getiriyoruz.
Peki bana birkaç dakika müsaade edin lütfen.
Yapılmaması gerekir.
Ankara'ya dönmem lazım. Serkan Kılıç'a soracağız. Bahçeli Boğaziçi eylemleriyle alakalı bir kısım açıklamalarda bulunmuş. Acaba ne demiş? Serkan, sen de ayrıntılar.
Evet, yine Devlet Bahçeli açıklamasını Twitter üzerinden yaptı. Sizler de son dakika olarak ekranlarınızda görüyorsunuz. Ne açıklamada bulundu? Hemen detaylarını aktaralım isterseniz. Boğaziçi Üniversitesi'nde Türkiye'nin sinir uçlarıyla oynanıyor diye söze başladı Devlet Bahçeli ve bununla birlikte sabır ve tahammül kapasitesi de test ediliyor şeklinde açıklamada bulundu. 3-5 şuursuz öğrenciyi paravan yapan terör örgütü mensupları ateşe körükle gidiyor. Eşkıyalar Boğaziçi'ne tutunarak ülkemize meydan okuyor açıklamasında bulundu ve gözaltıları hatırlattı Devlet Bahçeli. Gözaltına alınanların pek çoğunun terör örgütleriyle ilişkisi olduğuna değindi ve Boğaziçi Üniversitesi'nin rektörünün istifa etmesi yönünde çağrılar vardı. İşte o çağrılara ilişkin de cevap verdi MHP Genel Başkanı. Boğaziçi Rektörü kayyum değil, meşru ve hukuki tasarrufla atanmış bir insanımızdır. Sayın Rektör asla ve asla istifa etmemelidir. Eğer aksi olursa üniversiteler tümden yönetilmez hale gelecektir. Rektörlük binasının ablukaya alma, rektör odasını basmaya teşebbüs suçtur açıklamasında bulundu. MHP Genel Başkanı'nın açıklamasının devamındaysa 15 Temmuz türevi bir olgunun ya da 6-8 Ekim olayları ya da Gezi benzeri olguların Türkiye'de bundan böyle mümkün olmayacağına değindi ve üniversiteler hakkında da konuştu. Üniversitelerin geneli hakkında üniversiteler terörün değil bilimin yuvasıdır, böyle olarak da kalacaktır şeklinde MHP Genel Başkanı'nın açıklaması vardı. En çok dikkat çekense dediğimiz gibi Melih Bulu'nun istifa çağrılarına yönelik açıklaması oldu MHP Genel Başkanı. O kısmı tekrar etmekte fayda var. Sayın Rektör asla istifa etmemelidir. Eğer aksi olursa üniversiteler tümden yönetilmez hale gelecektir.
Rektörlük binasını ablukaya almaya, rektör odasını ablukaya almaya, basmaya teşebbüs suçtur açıklamasında bulundu. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli diyelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Serkan, kolaylıklar diliyorum. Ayrıntılar geldikçe biz de paylaşmaya elbette devam ederiz. Bahçeli'nin açıklamalarıyla ilgili yorumunuz nedir Erol Hanım?
Yorumum şu, tekrar söylüyorum. Dün olan 1 Şubat'ta olan eylemlerde öğrencilerden tamamında ifadelerinde de dinlediğimiz gibi herhangi bir şekilde rektör odasını basmak söz konusu değildir. Rektörlüğün önünde çocuklar, eylem, gençler, çocuklar çocuklar diyorum, gençler eylem yapmışlardır arkadaşlarım, hepimizin arkadaşları ve bu eylem sırasında da rektörle konuşmak istediklerini ifade etmişlerdir. Rektör aşağı inmeyince sonlandırdıkları noktada birçoğu dağılırken gözaltına alınmıştır. Kadıköy'de de yine buna benzer bir şey oldu. İkincisi şuursuz demek birine onur, şeref ve saygınlığını zedelemektir. Öğrenciler kendilerine şuursuz diyen Sayın Bahçeli hakkında dava açma hakkına sahiplerdir.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz Mikail Bey?
Şuurlu olmak zorundayız. Bir de şuurumuzun şehadetine katlanmak zorundayız. Şuurumuz ne diyorsa, yani hakkı, adaleti doğru tesis etmek. <clears throat> Boğaziçi'nde vaka, olay var. Ankara'da neyin nesidir peki? Yani ülkenin aynen daha önce Gezi Parkı'nı hatırlatan ne oluyor yani?
Sebebi belli. Yo, sebebi belli.
Hayır, onların şuuru ne? Onların şuurlu şeyleri ne? Beyanları ne?
Söyledim çünkü yarın bir gün ODTÜ'ye de, yarın bir gün Yıldız Teknik Üniversitesi'ne de, yarın bir gün 9 Eylül'de de bu şekilde rektör ataması yapılacak. Yapılacak. Şu an insanların şeyi takip ediliyor. Hani ne kadar tepkiler ne, biz daha nereye kadar gidebiliriz? Yani bunlar görülüyor. Dolayısıyla Ankara'daki öğrenci de ben yarın bunu yaşamak istemiyorum diyor. Bu kadar basit.
Peki ben Kemalettin Hocama dönüyorum. Kemalettin Aydın Profesör Doktor bizimle birlikte. Hocam merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Bir taraftan hararetli bir Boğaziçi Üniversitesi tartışması yapıyoruz. Bir tarafta anayasa konuşuyoruz. Bir tarafta Covid'le mücadele etmeye çalışıyoruz. Mutant virüs hakkında Fahrettin Koca önemli açıklamalarda bulundu. Acaba korkmalı mıyız diye soracağım. Çünkü mutant virüsün görüldüğü kişi sayısının daha önce açıklanan 128 vakanın çok üstünde çıktığını söylüyor Fahrettin Koca. Pandeminin seyrine göre de kısıtlamaların il il kaldırılması gerektiğini, birdenbire açılmanın olmaması gerektiğini söylüyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Sorunuzun bir kısmı kesintilerle anlayamadım ama anladığım kadarıyla cevaplayacak olursam mutant virüs şu anda dünyada var. Ağırlıklı 3 bölgede, Güney Afrika, Brezilya ve İngiltere'de. Şu an için büyük bir panik yapacak bir durum yok ama olabilecek değişikliğin salgının yönünü etkilemesi açısından yakın takipte olunması lazım. Türkiye'de de belirli bir sayıda mutant virüs tespit edildi ama sayıların tespit edilerek Üzerine konuşulması çok yeterli değil. Günlük yapılan vaka içerisindeki genomik dizilimlerle günlük rastladığımız PCR pozitifliğinin ne kadarı mutant suştan oluşuyor, ona bakmak lazım. Ona bakarak da Türkiye kendi tedbirlerini alması lazım. Şunun altını çizelim ki ister mutant olsun ister olmasın bunun bulaş yolu iki kişinin ağız, burun, göz bölgesinde maskeye ve mesafeye dikkat ettiğiniz zaman mutant virüsün de ağzınıza burnunuza girmediği takdirde korunmanız devam ediyor.
Bu yasakların esnetilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ben yasakların esnetilmesi konusunda bir ayı aşkın zamandır hem eğitimin normalleştirilmesi hem de günlük ticaretin kuralları konularak, tedbirlere uyularak esnetilmesi gerekli olduğuna inananlardanım. Çünkü şu travmayı atlatmamız lazım. Temmuz ayındaki normalleşelim derken anormal normalleştik. Bir de güz dönemi okulları açınca o gün toplumda daha sürü bağışıklığı tam ne kadar olduğu çok düşüktü. O günkü salgın yönetimi ile bugünkü salgın yönetimi farklı. Bugün hemen hemen herkesin evinde bir hasta, sülalesinde bir ölüsü oldu. Bu ciddi bir şekilde toplumsal uyaran oldu. Kafe, restoranlar bir bedel ödüyorlar 10 aydır. Ödedikleri bedelin ödenmemesi için nasıl tedbir alacaklarını, nasıl <clears throat> uygulayacaklarını onlar da çok net gördüler. Öyle olunca kısıtlı bir oranda sıkı kontrollerle önümüzdeki günlerde hayatın aşama aşama normalleşmeye geçmesi lazım. Toplum da şunu bilecek ki normalleşmeye geçince 7-8 binlerden 15 binlere belki yükselebilir. Bu yükselme bizim elimizde. Kontrol edilemeyecek yükselme olursa yeniden kapanmalar olur. Kendi hayatınızı kendiniz tayin edin gibi bir toplumla açık akit yapılarak süreç yönetilebilir.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size.
Rica ederim.
Dönelim tekrar biz kendi konularımıza. Bir şekilde bununla yaşamayı öğreneceğiz belli ki. Şu anayasa konusunda ne düşünüyorsunuz? Sivil anayasa yapacağız açıklaması var Erdoğan'ın. <clears throat> 80 Anayasası'nın sürekli olarak darbe anayasası olduğu söyleniyor. Darbe anayasasından kalan ne var diye bakıldığında sizler çok daha iyi mutlaka analiz etmiş ve anlatacaksınızdır. İşte bir YÖK meselesi var ki bugün yaşadığımız Melih Bulu sorunu açısından bakıldığında orada bir başka düzenleme yapılması öngörülüyordur herhalde. Diğer taraftan bir de Siyasi partiler yasasında bir değişiklik yapılması, işte baraj vesaire gibi konuların açıklığa kavuşması da hallolursa 80 döneminden, darbe döneminden kalan bir şey anladığım kadarıyla kalmıyor. Kalıyor mu?
Kalmıyor.
Yani dolayısıyla darbe anayasası -2 eşittir bugünkü diyebilir miyim?
Evet, zaten zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanı da şöyle bir açıklama yaptı. Bu eski sistem, parlamenter sistemde anayasa çok defa değiştirildi. İşte yeni sistemde de bu değişikliğe hep birlikte gidebiliriz. Yani oradan bir referans bu. Evet, şu an anayasanın çok maddesi değiştirildi. İşte dediğiniz gibi bir YÖK kaldı mesela. YÖK de Boğaziçi Üniversitesi ile ilgili ilk defa tarihinde bir rektör atamasını savundu. Ve savunmasına gerekçe olarak sunduğu da başka üniversite daha önce de Boğaziçi'li olmayan bir rektör atanmıştı dedi. O ismi verdi Profesör Ergün Toğral ve bu isim 12 Eylül 1980 darbesinden sonra atanan isim. Yani 80 darbesinden sonra Boğaziçi'li olmayan bir kişi atanmış Boğaziçi'ne, bir de işte Sayın şimdiki rektör Melih Bulu atandı.
Melih Bulu.
Dolayısıyla <clears throat> bir kere
Gerek yok mu yani yeni anayasaya?
var olan sistem, şöyle söyleyeyim.
O anlamda mı diyoruz?
Şimdi bence gerek var, şu açıdan var. Hep konuşuyoruz ya, geliştirilmiş parlamenter sistem, güçlendirilmiş parlamenter sistem
Çok özür dilerim, ben bu soruyu şunun için sormadım. Gerek var mı gerek yok mu açısından sormuyorum. Buna darbe anayasası demek hala mümkün mü?
demek mümkün mü?
O iki husus özellikle vurguladınız değil mi?
Tabii ki değil.
Nasıl?
YÖK ve seçim kanunu.
Yok ve seçim için söyledim. Çünkü onlar çıktığı zaman 80 döneminde yapılmış maddelerin tamamının değişmiş olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
İlk 4
Sadece iki var.
Neredeyse.
maddeyi değiştirmeye niyetli değillerse eğer, ki değiştirilmez olan, değil mi?
İlk dört maddeyi tartışmıyorum zaten.
Tartışmıyoruz. Bakalım yarın neler olacak.
Kimsenin tartışacağını düşünmem ilk dört maddeyi.
Fakat inşallah, fakat biz bunu tartışmıyorsak bugün, dolayısıyla dediğiniz gibi aslında yeni bir anayasayı öngörmüyor durum. Fakat muhalefetin şurada birleştiğini görüyoruz. Güçlendirilmiş parlamenter sistem noktasında hep bir fikir var. İktidar Partisi de bunun tam tersi, şu anki sistemin devamı görüşünde. Tabii 50+1'in zorluğu, dolayısıyla 50+1 ile gidilemeyeceği tartışılsa da iktidar bunu bir noktada bugün yalanlıyor. Şey diyor, yani biz şu anki sistemi değiştirmeyeceğiz. 50+1 ve şu anki Cumhurbaşkanlığı sistemiyle ilgili herhangi bir düzenleme öngörmüyoruz diyorlar. Bu durumda iktidar ve muhalefetin, yani iki ittifakın diyelim, birleşmediği takdirde ya da sadece Cumhur İttifakı'nın yeterli sayısı yok anayasa değişikliği yapabilmesi için. Çünkü 400 milletvekiline ihtiyacı var. Şu anki iktidar partisi AK Parti, MHP ve Büyük Birlik Partisi'nden bir tane milletvekili, toplam sayı 337. Yine referanduma gidebilmesi için de 360 milletvekiline ihtiyaç var yasaya göre. Dolayısıyla anayasaya göre. Dolayısıyla bu şekilde bir yeni anayasanın olma ihtimalini en azından önümüzdeki seçimlere kadar ben görmüyorum. Çünkü muhalefetin düşüncesi bambaşka. Geliştirilmiş parlamenter sistemde birleştiler. Her biri ayrı ayrı kendi bültenini açıkladı. İktidarınki başka. Belki bunları tartışmanın da çok faydası olacağını düşünmüyorum haliyle. Yani eğer olmayacak bir durumsa bu, neden insanlar bunları tartışmak ve bunu izlemek zorundalar? Daha gerçekçi gündem başlıkları, işte ekonomik gündem başlıkları, hukukun işlemiyor olması gibi birçok asıl tartışılması gereken konuların belki tartışmasının önünde kesen bir durum diye değerlendiriyorum şu aşamada.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
<clears throat> Her şey güllük gülistanlık da neden yeni bir anayasa? Neden hani bir değişim ihtiyacı? Her şey güllük gülistanlık mı? Mesela değerli meslektaşım gecenin yorgunu, yani demokrasi ve hürriyet adına gecenin yorgunu. Yani demek ki her şey güllük gülistanlık değil. Sokakta çocuklarımız, gençlerimiz bir şekilde <clears throat> sıkıntılı günler yaşıyorlar. Aynı zamanda çevik kuvvet polislerimiz vesaire. Peki anayasa tarihimizde ne sıkıntılar var? Yani Alemdar Mustafa Paşa'nın o senedi ittifaktan 5 hafta sonra şey öldürülür. Yani o tanzim eden ve padişahı değiştiren Vezir-i Azam öldürülür. 5 hafta sürer. Yani Islahat Fermanı, Tanzimat Fermanı, 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet, 1921, 24 Anayasası, 60 Anayasası ve 82 Anayasası. Yani şöyle bir silsileye baktığınızda sürekli bir kıpırdanış, sürekli bir iyiyi arama, hukuku arama, adil olanı arama gibi bir şeyimiz var, bir sevdamız var. Bu arayış bitmemiş aslında. Ha 82 Anayasası ne yapmış? 97 28 Şubat, 15 Temmuz 2016. Yani şu geldiğimiz noktada anayasa en çok uzlaşılan metindir. Değil mi? Yani bir ülkenin en çok uzlaştığı metindir. Fakat bizi getirdiği nokta hala relax, gelişmeye şartlanmış, kendi kabına sığmayan, ihracatını 500 milyar dolarlara hedefleyen vesaire bir ülkeyi yoğuruyor mu? Onu bir arada tutan güçlü bir kontrat mı? Bir toplumsal sözleşme mi? Bu anlamda sıkıntılarımız var. İşte bu belki bu kapıyı bugünlerde açmanın gereği nedir, gerekçesi nedir? Bu büyük sıçramayı yapmak istiyorsanız dışarıya karşı özellikle, bugün Schröder, Alman eski başbakanı, kabul etseniz de etmeseniz de Türkiye Orta Doğu'da hakim bir güç, buna razı olun diyor hani batılı aktörlerin hepsine. O zaman Türkiye'nin de hem dışarı bir şeyleri bekliyor, bir kurucu aktör çünkü. Yani bir bölgesel güç. Her ne kadar Gezi Parkı'nı üzerinde uygulamaya çalışsanız da, 15 Temmuz'ları üzerinde yapmaya çalışsanız da Türkiye bölgesel bir güç. Ama daha derin bir ittifaka, daha derin bir toplumsal sözleşmeye, Yani ilk değiştirilemez maddeleri var. 1, 2, 3 hukuk devletidir diyor. Ama bugün çocuklara, Melih Bulu'yu istemeyen çocuklara sorsanız Türkiye gerçek bir hukuk devleti olmadığı için bu atamayı kabul etmiyoruz diyecekler belki. Niye sokaktalar çünkü? Hukuk devletinde normal hukuki atama kabul edilmez mi? Edilir.
Dolayısıyla bizim aslında anayasa sorunumuz yok, uygulayıcılarla ilgili bir sorunumuz vardır çıkıyorum ben.
Ama uygulayıcılarla ilgili kanunda zaten hep bir sorunumuz oldu. Yani bugüne kadar o sıradan toplum olmayı bir türlü reddedemedik ki hakim savcı kürsünün arkasında, vatandaş olarak ve avukat olarak kürsünün önünde ya şu metinleri daha doğru uygulayabiliriz. Bu gelişi güzel sıradan yaklaşımlardan uzakta yığmadan, çöp haline getirmeden, 3 yıla 5 yıla bir el arabalarına konan dosyalar haline getirmeden gerçekleri daha çok açığa çıkarabiliriz. Böyle bir sözleşmemiz de yok maalesef. Hep bir kavga, hep bir şey ve hep ucundan tutan, yani Almanya'da bir üniversiteye şey atanmış, Türk profesör atanmış. Bugün bir yazarımız diyor ki Nobel orada diyor şey yapılır, bizde de polis baskısı. Karşılaştırmaya bakın. Elle başkası da sormaz mı? Almanya'da lüzumsuz bir CHP yok ki. Muhalefet doğru dürüst iş yapıyor demek ki. Doğru dürüst bir kontrat var. Doğru dürüst bir toplumsal sözleşme var ki insanlar üniversitelerinde mutlu, rektörüyle mutlu. Peki bugün biz yeni anayasaya niye ihtiyaç duyuyoruz? Bu derin ittifaka niye ihtiyaç duyuyoruz? Ülke tarihinde relax olma adına, doğru işler yapma adına ve yarına birbirimize güvenmek, o Erdemliler İttifakı'nı omuz omuza kenetlenerek ve içimizdeki o zihinsel kenetlenmelerin gerekirse lüzumsuzluğuna inanarak biraz da. Yani yeni anayasada bunları açıklığa kavuş.
Yine anayasada
Bir örnekle bitireyim, bir örnekle. Bakın normalde meslektaşım da iyi bilir, deniz kenarları kamunundur. Deniz kenarları kapatılamaz. Ama İstanbul'da Üsküdar'dan Beykoz'a kadar, Beşiktaş'tan Kilyos'a kadar kafanızı şöyle sokacak yer çok az bulursunuz. Her taraf kapalıdır.
Bunu anayasayla mı düzenleyeceğiz?
Ama işte hani hukuk uygulayıcıları hangi metinleri öne alıp da yani bunayı kapatıyorlar? Ya ben vatandaş olarak denizi görmem lazım. Niye Avrupa'da öyle değil?
Bunun anayasayla ilgisi yok ama.
Ama işte anayasal metin, o derin kontrat bunu uygulatabilmeli. Bir takım baskı gruplarına, detaylı değil, uygulayıcılara bu hakkı vereceksiniz.
Bu kadar detaylı bir anayasa mı öngörüyorsun?
Hakim, hekim, hakem, muhake.
zaten uygulayıcıya bu hakkı vermişler. Belediye imar iznini veriyor ya.
İşte mesela burada niye böyle diyorsunuz?
Belediye imar iznini vermeyecek mesela.
Burada diyor Boğaziçi işlerine bağlı diyor.
Ya kanun niye burada geçmiyor? Fethi Paşa'nın altında Özbekler Tekkesi'nin tam karşısında kamunun olması gereken bir yer özel sektörün.
Tam kamu veriyor bunu.
Özelin. Ya bunu nasıl veriyorsun?
İşte biz
Çocuk bahçesi yok, dop payı yok. Zenginlerin malından dop payı niye ayrılamaz kardeşim ya? Düzenleme ortaklık payı, anayasal metin bunun önüne geçmemeli.
şimdi
Doğrudan hakkı vermeli vatandaşa.
bir müsaade eder misiniz bana?
Verebilmeli. Buyurun.
Ben bir madde madde ama böyle şey yani bir cümle madde, bir cümle madde, 1, 2, 3, 5 neyse yani Türkiye'nin sizce anayasayla çözülmesi gereken en önemli sorunları ne?
Evet. Bakın 82 Anayasası.
Bir başlamadan reklama gidelim dediler.
Buyurun.
Çok kısa bir reklama gidecekmişiz. Sonra buradayız.